Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizimle beraber Colette oynayacağız. Kardeşim de yanımda, ses çıkarsa kusura bakmayın. Hadi başlayalım. Gel. Gel lan. El atma ha telefona. Bak döverim. Şaka şaka. Ali Bey. Öl sen de. Hadi Allah'ına kavuşturalım ya, sen fazla olursun. Ha, bir de Rico var. Anladım. Tam siz ekip gelin, tamam lan. Tamam lan. Şşş. Allah Allah. Yem bak vallahi billahi. At lan, sıkıyorsa ultini. Adam sana at lan. At, adammış lan, atma. Attı lan. Lan oğlum vallahi sen nesin ya? Bize yemin ediyorum artı can kaybı artı fazla. İki de gelirken aldık. Oho. Yükler beleş, her şey beleş arkadaşlar. Bel nerede beleş oraya yerleş. Git buradan, ben de beleş. Duy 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 duy. Arkadaşlar sevkenimi göstereyim mi? Yani yüzümü. Şu anda bok gibi bir yüzüm var. Pardon. Yani yüzüm kötü. Sevkenim kötü demiyorum yani. Yüzüme bir şey oldu. Ondan. Göstereyim mi lan? Neyse arkadaşlar, özürlü gibi. Özürlü gibi. Arkadaşlar, arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ee, şu maçı bir bitirek. Aa, sen fazla oldun ama sen fazla olmuşsun ha. Oha! Aha, Allah'tan yemin Abi ya. Ölüyorsun. Arkadaşlar e, yarın P U B G Mobile videosu gel ay işte arkadaşlar yarın bir P U B G Mobile videosu gelebilir. Gelmezse de hafta sonu illa bir P U B G Mobile videosu gelecek. Oy, öldüm. Hayır hayır Ya. Evet arkadaşlar, özel bir şey oldu. Ha, ondan yayını durdurmak zorunda kaldım. Şimdi geldik yayına. Ee, aslında çok özel değil, annemle falan konuştum. Gelmesinler diye. Şimdi rahatça oynayabilirim. Ses geliyorsa kusura bakmayın Allah. Tövbe estağfurullah. Oldu, ben oraları şey yaparım. Editlerim ya. Oradaki sesi keserim. Yaparız oraya. Oradaki sesi kısarız. Neyse arkadaşlar. Sen öl bir. Biraz fazla mı oldun? Vergini yapmayı unutmuşsun. Hop. Sahip, emlakçı. Binayı aldın da binanın da vergilerini ödemedin. Lan niye binayı alıyorsun adam öldü diye? Niye mirası alıyorsun oğlum? O miras bizim değil mi lan? Lan el lan Allah Allah. Fazla oldun. Alt taraf şu iki parlak da bari. Öyle dönek. Allah şu vergi. Heh. Lan oğlum, oğlum zenginsin, vergileri ödememişsin. Ne gıcık insansın ya. Ben de böyle ödetirim vergileri koçum benim. Evet, buradaki adamları vergilerini ödettirdik evvelallah. Şimdi bizim başka bir mevzumuz daha var sanırım. Tamam, başka bir mevzu yok. Şimdi Colette'le coşturacağız arkadaşlar. Burada, bu binada da bazı vergileri ödemeyen var. Bizim yan emlakçı da zaten bizden borç almıştı. Onu da vergiye çevirip iki katına çıkardık. Adam, adamı da mahkemeye verme tehdidiyle vergiye çevirdik ona. Burada bir boş bir bey kardeşim. Bu A F K lan. Oo, orada bir birim var. Aga be, ilk yanlış gitti. Ulan siz neden uğraşıyorsunuz lan? Sırf borç almak için mi? Lan yürüyün gidin lan, ne borcu? Vergiciyi de oğlum mülklerine yapamıyorsun lan. Lan oğlum parama kondu lan bu. Lan param, lan ölüyorum.
Lan oğlum paramı kondular, bir de canımı alacak şimdi bu sıkıntı olmasın diye. Yürü git lan. Öyle bir dünya yok. Varsa da söyleyin, düş rakiplerimi böyle indireceğim ben. Daha çok borcu olan emlakçı var. Onların da borcunu ödeteceğiz evvelallah. Şimdilik seninle uğraşmayacağım. Hayır. Vergi hastası Ahmet Usta. Onun o, be, o onun onunla da mevzumuz var bizim. Onunla da onunla da mevzumuz var da bir sıkıntı var ya. Onunlaki mevzuda biraz sıkıntımız var. Adam çıkmıyor ya. Sero musun lan İbne? Lan oğlum dayın var, Allah'tan dua et. Yoksa seni şuracıkta gebertirdim. Oğlum dayın da sadece beni korkuttu be. Ne şerefsiz insanmış senin dayın. Lan. Lan vergileri almışsın lan. Lan oğlum. Benim parama konuyor arkadaşlar. Allah Allah. Vergi parasına kondu salak. Neyse arkadaşlar, bugünkü vergi olayımız bitti. Ee, daha fazla böyle video ve vergi kesme istiyorsanız kanalıma abone olup ve videoya like atmayı unutmayınız. Ee, hepinize görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.